Osman Gazi bin iki yüz elli sekiz yılında Söğüt'te doğdu. Babası Ertuğrul Gazi, annesi Halime Hatun'dur. Osman Gazi bin üç yüz yirmi altıda kalp yetmezliğinden öldü. Orhan Gazi bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'te doğdu. Babası Osman Gazi, annesi Malhun Hatun'dur. Orhan Gazi seksen iki yaşındayken felç yüzünden öldü. Hükümdar, bey anlamına gelen Hüdavendigar unvanı verilmiştir. bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa'da doğdu. Babası Orhan Gazi, annesi Nilüfer Hatun'dur. bin üç yüz seksen dokuz yılında birinci Kosova Savaşı'nın sonunda Sırp Kralı Lazar'ın damadı Miloš Obrenović padişahın huzuruna çıktığı sırada göğsünde sakladığı hançeri birinci Murad'a saplayarak sultanı şehit etti. birinci Bayezid bin üç yüz altmış yılında Edirne'de doğdu. Babası Sultan birinci Murat, annesi Gülçiçek Hatun'dur. Yıldırım Bayezid Ankara Muharebesi'nde esir düştükten sonra içine düştüğü durumu hazmedemeyip yüzüğündeki zehri içerek sekiz Mart bin dört yüz üçte Akşehir'de intihar etti. birinci Mehmet veya Mehmet Çelebi bin üç yüz seksen altıda Bursa'da doğdu. Babası Yıldırım Beyazıt, annesi Devlet Hatun'dur. Mehmet Çelebi yirmi altı Mayıs bin dört yüz yirmi birde Edirne'de bir sürek avı sırasında attan düştü ve yaralandı ve öldü. Oğlu ikinci Murat Amasya'dan gelene kadar kırk iki gün ölüm haberi gizlendi. Durumundan kuşkuya düşen ve ayaklanmaları güçlükle önlenen askerleri yatıştırmak için askere geçit yaptırılıp, bu sırada mumyalanmış cesedine kaftan giydirilip, başına sarık konulup pencere önüne oturtulduğu kollarının oynatıldığı rivayet edilir. İkinci Murat veya Koca Murat bin dört yüz dört yılında Amasya'da doğdu. Babası birinci Mehmet, annesi Emine Hatun'dur. İkinci Murat şiddetli bir baş ağrısı sebebiyle yatağa düştü ve üç gün sonra üç Şubat bin dört yüz elli birde öldü. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz otuz iki yılında Edirne'de doğdu. Babası ikinci Murat, annesi Hüma Hatun'dur. Osmanlı tarihinin en gizemli ölümü Fatih Sultan Mehmet'inkidir. Mayıs bin dört yüz seksen birde Mısır Memlük Devleti üzerine sefere çıktığı sırada Gebze yakınlarındaki Hünkar Çayırı'ndaki ordugahında henüz kırk dokuz yaşındayken öldü.
İkinci Bayezid bin dört yüz kırk yedi yılında Dimetoka'da doğdu. Babası ikinci Mehmet, annesi Gülbahar Hatun'dur. İkinci Bayezid tahtını oğluna bırakırken Dimetoka'ya çekilmek istediğini söyler. Yola çıktığında da çok bitkin olan Sultan ata binemedi ve ancak tahtı revan ile seyahate devam edebildi. Dimetoka'ya ulaşmaya ömrü vefa etmeyen ikinci Bayezid, yola çıkışından bir ay sonra yirmi altı Mayıs bin beş yüz on ikide Edirne'nin güneydoğusundaki Havsa ilçesinin Abalar köyünde şüpheli bir şekilde öldü. İddialara göre oğlu birinci Selim tarafından zehirlenerek öldürüldü. birinci Selim veya bilinen adıyla Yavuz Sultan Selim, bin dört yüz yetmişte Amasya'da doğdu. Babası ikinci Bayezid, annesi Gülbahar Hatun'dur. Yavuz Sultan Selim, yirmi bir Eylül bin beş yüz yirmiyi yirmi iki Eylül'e bağlayan gece kanserden vefat etti. Batı'da Muhteşem Süleyman olarak bilinen Kanuni Sultan Süleyman bin dört yüz doksan dörtte Trabzon'da doğdu. Babası birinci Selim, annesi Ayşe Hafsa Sultan'dır. Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz altmış altıda Zigetvar kuşatmasının son günü beyin kanamasından öldü. Sarı Selim veya Sarhoş Selim olarak bilinen ikinci Selim, bin beş yüz yirmi dörtte İstanbul'da doğdu. Babası birinci Süleyman, annesi Hürrem Sultan'dır. İkinci Selim bin beş yüz yetmiş dörtte elli yaşındayken hamamda düşme sonucu göğüs boşluğunda meydana gelen kanama yüzünden öldü. Üçüncü Murat bin beş yüz kırk altıda Manisa'da doğdu. Babası ikinci Selim, annesi Nurbanu Sultan'dır. Üçüncü Murat on yedi Ocak bin beş yüz doksan beşte prostat kanserinden öldü. Üçüncü Mehmet bin beş yüz altmış altıda Manisa'da doğdu. Babası üçüncü Murat, annesi Safiye Sultan'dır. Üçüncü Mehmet yirmi iki Aralık bin altı yüz üçte kalp krizi geçirerek öldü. on sekiz Nisan bin beş yüz doksan tarihinde babası Şehzade Mehmet'in Sancak Beyi olduğu Manisa şehrinde doğdu. Annesi Handan Sultan'dır. Sultan birinci Ahmet yakalandığı tifüs hastalığından kurtulamayarak yirmi bir Kasım'ı yirmi iki Kasım'a bağlayan gece bin altı yüz on yedi yılında yirmi yedi yaşında öldü. Halkın sevdiği padişah Sultanahmet Camii yanındaki türbesine defnedildi.
Deli Mustafa olarak da bilinen birinci. Mustafa, bin beş yüz doksan birde Manisa'da doğdu. Babası üçüncü. Mehmet, annesi Halime Altunşah Sultan'dır. Sultan birinci. Mustafa, yirmi Ocak bin altı yüz otuz dokuz günü Topkapı Sarayı'nda geçirdiği bir sara krizi nedeniyle öldüğü sanılmaktadır. Bir rivayete göre ise dördüncü. Murad'ın emriyle öldürülmüştür. Genç Osman ve tahttan indirildikten sonraki adıyla Osman Çelebi, üç Kasım bin altı yüz dörtte İstanbul'da doğdu. Babası birinci. Ahmet, annesi Mahfiruz Hatice Sultan'dır. Genç Osman Sadrazam Davut Paşa ve yanındakiler tarafından kementle boğularak öldürüldü. dördüncü. Murat, yirmi yedi Temmuz bin altı yüz on iki tarihinde İstanbul'da doğdu. Babası birinci. Ahmet, annesi Kösem Sultan'dır. dördüncü. Murad'ın ölüm nedeni üzerine iki ayrı iddia var. Batılı kaynaklar sirozdan, Osmanlı kaynakları ise Nikris yani gut hastalığından bin altı yüz kırk yılında öldüğünü iddia ediyorlar. Sultan İbrahim beş Kasım bin altı yüz on beşte İstanbul'da doğdu. Babası birinci. Ahmet, annesi Kösem Sultan'dır. Sultan İbrahim'i Kösem Sultan ve devlet ileri gelenleri on sekiz Ağustos bin altı yüz kırk sekizde Cellat Karali'ye boğdurttular. dördüncü. Mehmet iki Ocak bin altı yüz kırk ikide İstanbul'da doğdu. Babası Sultan İbrahim, annesi Hatice Turhan Sultan'dır. dördüncü. Mehmet, yakalandığı zatürrenin ilerlemesi sonucu altı Ocak bin altı yüz doksan üçte öldü. İkinci. Süleyman, on beş Nisan bin altı yüz kırk ikide İstanbul'da doğdu. Babası Sultan İbrahim, annesi Saliha Dilaşup Sultan'dır. İkinci. Süleyman yirmi iki Haziran bin altı yüz doksan birde böbrek yetmezliğinden öldü. İkinci. Ahmet yirmi beş Şubat bin altı yüz kırk üçte İstanbul'da doğdu. Sultan İbrahim'in üçüncü oğludur. Annesi Hatice Muazzez Sultan'dır. Sultan ikinci. Ahmet altı Şubat bin altı yüz doksan beşte elli bir yaşında Edirne'de vefat etti. Ölüm sebebi tam olarak bilinmiyor. İkinci Mustafa veya Mustafa Gazi iki Haziran bin altı yüz altmış dörtte İstanbul'da doğdu. Babası dördüncü. Mehmet, annesi Emetullah Rabia Gülnuş Sultan'dır. İkinci Mustafa bin yedi yüz üçte bir isyan sonucu tahttan indirildi ve yirmi dokuz Aralık bin yedi yüz üçte prostat kanserinden öldü.
Üçüncü Ahmet, otuz Aralık bin altı yüz yetmiş üçte Dobriç'te doğdu. Babası Sultan dördüncü Mehmet, annesi Emetullah Rabia Gülnuş Sultan'dır. Üçüncü Ahmet, şeker hastalığının vücudunda meydana getirdiği tahribatın sonucunda yirmi dört Haziran bin yedi yüz otuz altıda öldü. Birinci Mahmut, iki Ağustos bin altı yüz doksan altıda Edirne'de doğdu. Babası ikinci Mustafa, annesi Saliha Sultan'dır. Birinci Mahmut, yirmi bir yıl padişahlık yaptıktan sonra bin yedi yüz elli dört yılında attan düşerek beyin kanaması geçirip öldü. Üçüncü Osman, iki Ocak bin altı yüz doksan dokuzda Edirne'de doğdu. Babası ikinci Mustafa, annesi Şehsuvar Sultan'dır. Sultan üçüncü Osman, otuz Ekim bin yedi yüz elli yedi tarihinde şirpençeden dolayı vefat etmiştir. Üçüncü Mustafa, yirmi sekiz Ocak bin yedi yüz on yedide Edirne'de doğdu. Babası Sultan üçüncü Ahmet, annesi Emine Mihrişah kadındır. Babasının padişahlıktan çekilmesinden sonra yirmi yedi yıl kafes hayatı yaşamıştır. Amcasının oğlu üçüncü Osman'ın ölümü üzerine tahta geçmiştir. üçüncü Mustafa, yirmi bir Ocak bin yedi yüz yetmiş dört yılında elli altı yaşında ölmüştür. Ölüm nedeni tam olarak bilinmemektedir. Birinci Abdülhamit yirmi Mart bin yedi yüz yirmi beşte İstanbul'da doğdu. Babası üçüncü Ahmet, annesi Rabia Şermi Kadın Efendi'dir. Osmanlı-Rus Savaşı'nda Özi Kalesi'nin Rusların eline geçtiği ve kale içindeki halkın Ruslar tarafından katledildiği haberini duyunca sağ tarafına felç geldi ve altmış dört yaşında iken yedi Nisan bin yedi yüz seksen dokuzda öldü. Üçüncü Selim, yirmi dört Aralık bin yedi yüz altmış birde İstanbul'da dünyaya geldi. Babası üçüncü Mustafa, annesi Mihrişah Sultan'dır. bin sekiz yüz yedi yılında Nizam-ı Cedid ordusunun kaldırılmasını isteyen Yeniçeriler, Kabakçı Mustafa'nın önderliği altında ayaklandılar. Üçüncü Selim Nizam-ı Cedid ordusunu dağıtmak ve tahttan çekilmek zorunda kaldı. Selim'in yerine geçen amca oğlu dördüncü Mustafa, Selim'i tekrar kafese gönderdi. yirmi sekiz Temmuz bin sekiz yüz sekiz tarihinde üçüncü Selim'i tekrar tahta çıkarmak amacıyla Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa Paşa saraya yaklaşırken Selim kuzeni Padişah dördüncü Mustafa'nın emriyle boğduruldu.
Dördüncü Mustafa sekiz Eylül bin yedi yüz yetmiş dokuzda İstanbul'da doğdu. Babası birinci Abdülhamid, annesi Ayşe Sineperver Sultan'dır. İkinci Mahmud, Yeniçerilerin onu tekrar tahta geçirmek istemesinden endişe duyarak kardeşi dördüncü Mustafa'yı on yedi Kasım bin sekiz yüz sekiz tarihinde boğdurttu. İkinci Mahmud, yirmi Temmuz bin yedi yüz seksen beşte İstanbul'da doğdu. Babası birinci Abdülhamit, annesi Nakşidil Sultan'dır. İkinci Mahmud, verem hastalığından kurtulamadı ve bir Temmuz bin sekiz yüz otuz dokuzda vefat etti. Sultan Abdülmecid, yirmi beş Nisan bin sekiz yüz yirmi üçte İstanbul'da doğdu. Babası ikinci Mahmud, annesi Bezmi Alem Valide Sultan'dır. Tanzimat dönemini başlatan Sultan Abdülmecid, yirmi beş Haziran bin sekiz yüz altmış birde babası ikinci Mahmud gibi veremden öldü. Sultan Abdülaziz, sekiz Şubat bin sekiz yüz otuzda İstanbul'da doğdu. Babası ikinci Mahmud, annesi Pertevniyal Sultan'dır. Sultan Abdülaziz, tahttan indirildikten birkaç gün sonra odasında bilekleri kesilmiş bir halde ölü bulundu. beşinci Murat, yirmi bir Eylül bin sekiz yüz kırkta İstanbul'da doğdu. Babası Padişah Abdülmecid, annesi Megrel asıllı Şevkefza Kadın Efendi'dir. beşinci Murat, şeker hastalığının vücudunda meydana getirdiği tahribatın sonucunda yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz dörtte öldü. İkinci Abdülhamit, yirmi bir Eylül bin sekiz yüz kırk ikide İstanbul'da doğdu. Babası Sultan Abdülmecid, annesi Trimüjgan Kadın Efendi'dir. Osmanlı tarihinin en çok tartışılan padişahı olan ikinci. Abdülhamid, on Şubat bin dokuz yüz on sekizde yakalandığı zatürrenin ilerlemesi sonucu veremden öldü. Sultan Mehmet Reşat, iki Kasım bin sekiz yüz kırk dörtte İstanbul'da doğdu. sekiz oğlu ve yirmi dört kızı olan Sultan Abdülmecid'in yaş sırasına göre üçüncü oğluydu. Annesi Gülcemal Kadın Efendi'dir. Mehmet Reşat, şeker hastalığının vücudunda meydana getirdiği tahribat sonucunda üç Temmuz bin dokuz yüz on sekizde öldü. altıncı Mehmet veya Mehmet Vahidettin on dört Ocak bin sekiz yüz altmış birde İstanbul'da doğdu. Osmanlı İmparatorluğu'nun otuz altıncı ve son padişahıdır. Babası Sultan Abdülmecid, annesi Gülüstü Hanım'dır. Sultan Vahidettin, San Remo'da on altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi altıda kalp krizinden öldü.
Sevgili NaRRaToR dostları, eğer bu videoyu izlerken keyif aldıysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu kanalımızın büyümesine katkıda bulunmanın harika bir yolu ve gelecekteki araştırmalarımızı daha da derinleştirmemizde bize itici güç olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.